Herkese günaydın. Sabah yedi havaalanındayım. Bu sefer hiç gitmediğim bir yere gidiyorum daha önce. Tallinn'e gidiyorum, Estonya'ya. Pelin'le beraber. A C D C konserine gidiyoruz. <laughs> Sesim bir felaket. Yani aslında ciddi hastayım bence. Hiç normal değil. Burnum falan felaket e, tıkanık ve e, sıkıntı yaratıyor. Bana şimdi zaten sinüs için bir şeyler aldım. İki gün Pelo'yla Estonya'dayız. İga'nın lounge'una gitmiş. Ben ilk defa gideceğim. Bakalım beraber göreceğiz nasıl. Ay, şimdi yürüyorum. Niye böyle yoruldum falan. Bodrum'dan geldim dün akşam. Bugün çarşamba. Şimdi gidiyoruz sabahtan. Cuma sabahta dönüyoruz. Zaten direkt Bodrum'a devam edeceğim ben. Lounge gözüktü. Pelin beni almaya geliyor. Benim buraya girişim yok. Evet, Pelin'le yine birlikteyiz. Geldik, oturuyoruz. Kahvaltımı aldım yine. Klasik aynı şeyler hep. İnşallah şu burnum geçer uçakta, çok yani böyle beni rahatsız ediyor. Şuralarım ağrıyor falan. Ne diyor daha, boarding değil. Evet, bindik. Gate'imize gidiyoruz tabii ki last call oldu.
Bindik bir alamete.
<laughs>
Gidiyoruz.
Evet, Estonya gözüktü. Anlattık mı onu hatırlamıyorum. İtalya'ya giderken e, uçak bir anda şu oldu. Ve iki kere.
Evet. Bu videoyu izlemeyenler şu anda bu videodan sonra direkt oraya tıklasınlar.
Pelin böyle. Aynen. Pelin şu an o, o zaman diyor yani acaba kolu mu çarptı hani? <laughs> Evet, Estonya'ya geldik. Damla suyumla şey yapıyorum. Estonya'da Türkiye reklamı.
Benim de Jogi Des.
<laughs> Aa, geldik otelde.
Buranın
Odamız hazır değilmiş. Ufak bir şehir anladığım kadarıyla. Havaalanından otele gelmek yedi dakika falan sürdü. Güzel bir bakery gibi bir yer bulduk. Oraya gidiyoruz. Sokaklar cıvıl cıvıl. <laughs> Wow, çok güzel. Hem modernle eskiyi çok güzel birleştirmişler. Evet, bize önerilen Rose diye bir kafeye geldik. Bir bakery. Böyle dışarıda oturma yeri var. Bayağı tatlı. Şu tatlılar da çok iyi duruyor. Pelin bekleyemedi ve mahvetti. Bu tarçınlı. O da başka bir şeydi dedi. Güzel ama. Hmm. Bayağı iyi.
çok iyi. Bu bayağı iyi.
Tarçın. Old Town'a doğru yürüyoruz. Böyle bir sürü çiçekçi var yan yana. Aşırı tatlı duruyor burası. Çok şeker. Yine nasıl taşıyacağımızı kara kara <laughs> düşünmekteyiz. Burası tam benlik. İnanılmaz güzel tokalar ve şeyler var, küpeler. Ay çok şeker.
Çekilin çocuklar. Uzaklaşın oradan. Tallinn'de gelip tek Türk grubu ve tur guide'ı bulduk galiba. Psikopedi <laughs> gibi bir tepeye geldik. Çok da bir şey anlaşılmıyor. <gasps> Şu karşısı şey mi? Finlandiya mı?
Nope.
Evet, karşısı Helsinki'ymiş de buradan gözükmüyor tabii. Burası hala şeyin devamıymış, anakaranın.
Ee, devam edelim bak.
Günümüz hızla devam ediyor.
Bir de neyi görmüştük? Ke, ke, ke,
<laughs> Keki de koko mu? Neydi? Cake o the cake.
ne var burada? Keçe var.
Keçe var.
Tahtadan bir sürü şeyler var.
<laughs> Ahşap bir sürü şey var. Amber var.
Amber var.
Neydi amber? Diş için olan.
Kehribar.
Kehribar.
İşte benim çok güzel fotoğraflarımı çekti Dila.
Ee, evet. Pelin'in müthiş fotoğrafları var elimde.
Asla bu araya onu sokmana izin vermeyeceğim.
<laughs> Ama bayağı güzel. Bir gün sana şantaj yapabilirim onlar. Bir de sil diyor bana. <laughs> Ha, siler miyim? Silmem.
Bende de var ama neler var bende de.
Bu nasıl yamuk duvar ya?
Ben bizim mimarimizin gözünü seveyim de <laughs> şeyden gözüme bir şey kaçtı.
Oha. <laughs> Evet, bubble tea'ci buldum. Night çay. Aynen. Şişme vakti. Evet, Old Town gezimize devam ediyoruz. Bir bubble tea molası vermiştik. Çok şeker. Ortada böyle bir kütüphane yapmışlar. Bütün böyle e, kafelerin yanlarına falan çocukların takılabileceği yerler yapmışlar. Ya da böyle en azından insanların bir şey yapabileceği. Hava ısındı bayağı bu arada, güzel şu an. Ne bu?
Ee, kohuke. Ee, ne dedi?
Çikolata peynir.
Çikolatalı peynirli. Buranın traditional bir tatlısıymış. Böyle buzdolabından çıkarttım.
Kötü değil de alakasız, alakasız.
Buna para mı verdin ya?
Hey, it's nice to meet you. Bu videoyu çekmek istiyorum Pelin'le ama daha bugün kıyafete uygun değildi. Şimdi artık biraz daha uygundur.
Ay bir şey söyleyeceğim. Çok güzel görünüyorsun ha.
Thank you, senin de pembeler çok yakıştı.
Vallahi.
Şimdi çıktık otelden. Bayağı bir dinlendik. Pelin uyudu. YouTube videosunu e, yükledim ama herhalde cuma yüklenecek. Şu an yüklemedim. E, ve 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 otelden çıktık. R on dört diye bir restorana gidiyoruz. Güzel duruyor. Burada bir sürü Michelin Guide'da ya da Michelin'li restoran var. Şoktayım ne kadar çok olduğuna. Elini atsan Michelin. Biz de Guide'dakilerden birine gidiyoruz. Michelin'ler bana birazcık fazla antin kuntin geliyor. Yiyemiyorum. Saat bu arada kaç saat şu an?
dokuzu on geçiyor.
Ne? Geç kaldık. dokuzdaydı bizim rezervasyon. Evet, etrafı gözlerimden görün istedim.
Ya video mu?
Cheers! Video. <laughs> Heyecanlı bir girişti.
Sonra bunun fotoğrafını da isterim bir turista.
Tamam, aynen. Geldik restoranımıza, R on dört. Böyle bir canlı müzik var tatlı.
Estonya maceramız yemek çıkışı hastaneye gitmekle geçiyor. <laughs> Demin bir hastaneye gittik. Kulak burun boğazcı yokmuş. Başka bir yere yönlendirdiler. Şimdi oraya gidiyoruz. Ama yani gitti komple. Sol kulağım yok. Feci acıyor.
İyileşeceksin, iyi olacaksın.
Amin. Demin trenin altından geçerken dua ettim.
Hı.
Şeymiş, trenin altından geçerken dua etmen gerekiyormuş dedi adam.
Aa.
Burada öyle bir şey varmış. <laughs> Sence ne ettim?
Hadi ya. Ne ettin?
<laughs> Ne etmiş olabilirim şu noktada?
Kulağım bir an önce geçsin.
<laughs> Aynen. Ne anlatayım abi ya, rezalet yani.
Yarın yarın sekiz otuzda buradasın.
Sabah sekiz buçukta geri gel dedi. İki tane ağrı kesici verdi.
Üç tane ilaç aldın.
Ee, yarın da sabah gel dedi çünkü kulak burun boğazcı burada değil dedi. Bunu öbüründe de <laughs> diyebilirlerdi.
Da şimdi bu ağrını azaltacak bence. Rahat uyuyacaksın.
E inşallah en azından uyuyalım. Yani saat on iki gerçekten ve güneş doğmak üzere gibi. <laughs> North Estonia Hastanesi'nin emergency çıkışında. Ama daha iyiyim gibi sanki. Alakasız düşünse de bir dakika önce vermiş. <laughs> Pıt pıt ediyor kulağımın içi. Bir iyi geliyor bana. Evet, günaydın. Kalktım, hastaneye geri gidiyorum. Daha iyiyim. Şükürler olsun, kulağım ağrımıyor şu an ama hala bayağı tıkalı. İşte doktor sekiz buçukta gel demişti geri. Şimdi saat sekiz buçuk. <laughs> Zaten on dakika sürüyor yol. Şimdi çıkıyorum. Hastaneye gideceğim. Pelin uyuyor. Evet, şimdi hastanedeyim. Doktor baktı. Dün işte o sinüs temizleme suyuyla biraz agresif davranmışsın dedi. Su kaçmış kulağımın içine. Yani bir enfeksiyon olabilme riski de var dedi. Antibiyotik verdi. Ve aynı zamanda işte bu kulak ve burundaki şeyleri rahatlatmak için bir ilaç vermiş. Bakayım şimdi farmasiyi bulmaya çalışıyorum. Evet, şimdi Bolt'ları alıyoruz ve gidiyoruz bir kahvaltıcıya. İki opsiyon var bu arada, daha seçmedik birini ama biraz uzak, o yüzden bunlarla gidelim dedik. Ve telefon koyma yeri yok ki, ona nasıl bakacağız bakalım, hayırlısı. Kahvaltı yerine doğru ilerliyoruz Bolt'larımızla. Çok fazla çekemiyorum. Telefon koyma yeri de yok. O beni bayağı bir üzdü. Deniz kenarına çıktık. Bu arada nasıl birden böyle bir soğuk deniz havası geldi.
Çok güzel.
<laughs> Evet, bayağı iyi. Noblesneri diye bir bölgeye geldik. Deniz kenarı böyle marinalı falan. Binalar yani gerçekten çok iyi. Çok dibine girdim şu an ama. Ha, burası bir okul. Ne kadar tatlı. Bayıldım, binası falan da çok şeker ya. Geldik geleceğimiz yere. E, deminki bölgedeki kafeye bayılmadık. Çok bomboştu. Öbür yere gelelim dedik. Burası işte biraz daha hipster olan bölgeymiş. Til bir şey adı bu. Telliskivi bölgesi. Buranın içinden gidiliyor galiba. Ay, inanamıyorum, ne kadar tatlı bir yer ya burası.
Burada kahvaltı için set bir şey varmış. Bir tane sandviç seçiyorsun dört sandviçten ve e, pizza fırınında yumurta yapıyor. Önce e, yumurtanın beyazıyla sosis ve patatesi karıştırıyormuş. Orada pişiriyor. Üzerine de çiğ sarılarını koyuyormuş ve servis ediyor. Böyle tatlı bir set var. Bu arada yirmi euro yani. Hani kötü hiç kötü değil bence. Bayağı tatlı bir yer. Kendileri yapıyorlar ekmeklerini falan. Nasıl?
Ay çok güzel. Kızılcık mı acaba bu?
Gibi bir şey bence. Üzüm değil. Bu kuzeyde yetişen bir şeymiş meyve.
Çok güzel.
Vallahi deneyeceğim.
Vallahi.
Bu da elma. Evet, bence de tatlı oldu. Evet, hayatın ne kadar keyifli ve huzurlu olduğundan bahsediyorduk demin yani.
Ya.
Pelin burada ev ev almaya karar verdi. <laughs> Buraya mı gelsem falan.
Diyorum acaba nedir fiyatlar?
<laughs> Şu an gece on ikide güneş batıyor, dörtte doğuyor. Kışında galiba hani beş saat falan.
Hep gece. Ama onun dışında hayatın refahlığına bak yani.
Evet, çok güzel.
Bu kadar hayvan seven, bu kadar çocuk seven.
Çok keyifli. Çocuk ya, her kafe olan yerde, iki tane kafe varsa bir yerde, orada hemen bir çocuk oyun yeri yapmışlar.
Bir de biraz önce ne dedik? Burada bir sürü çocuk var. Bir ses duyuyor muyuz? E, en fazla ses bizden çıkıyor.
Gık çıkmıyor.
Nasıl çocuk hiç ağlama sesi yok. Nasıl olabilir bu?
Bağırma sesi yok, ağlama sesi yok. Evet, aynı bölgede devam ediyoruz gezmeye. Bu Fotografiska'yı söylediler gelin diye. Ne için söylediler buraya gelin diye?
Ee, fotoğraf sanatçılarının fotoğrafları varmış içeride.
Böyle kafeler mefeler varmış yine. Öbür kulağım da tıkandı. <laughs> En son bir sümkürdüm, sağ kulağım da tıkandı. Şu an hani hiç yok.
Ay ben uçakta korkuyorum.
Ben de uçakta çok korkuyorum. Otrivin, motrivin işte ilaca başladım. Yarına daha iyi olur. Evet, Fotografiska'dayız ama yani biliyorsunuz kırk beş dakika oldu gireli. Sadece alınacak şeylere bakıyoruz ve içeriye girmedik. Ve ben bir sürü kitap aldım. Hani bir sürü kitap aldım.
Hani bir sürü kitap aldım.
Bayağı da tatlı şeyler var. Çocuklar için çok güzel kitaplar var. Pimpon raketi aldım. Alakasız ama çok tatlıydı. Bak gösteriyorum. Çok şirinler. Dayanamadım, aldım tabii ki. Ha, bir tane daha farklı aldım ben bundan. Şiş toplar var, çok şirin. Bayağı bir şey var. Çok güzel kitaplar var. Luka'ya şu kitaptan aldım. Dünyanın oluşumu. Böyle dışarı pop-up bu kitap. <laughs> Evet. Çok...
İçine baktın mı?
Hayır, okumadım.
Ama bak birkaç tanesine bak.
<laughs> Why did the marathon runner sprint into a barber's for a shortcut? <laughs> Çok güzel, ben bunu alayım. Bayağı iyi. Şu e, çiçek kitaplarından aldım. Bloom Handbook. İşte çiçekleri nasıl yetiştireceğin. Burada da rengine göre çiçekler. Kendimi biraz çiçeklere ve doğaya vermek istiyorum o yüzden. Şimdi İstanbul'daki bahçemizi yapacağız diye biraz buna sardım. Biliyor olmam lazım bir şeyleri, nasıl bakacağımı falan. O da güzel. Ama mavi çok güzeldi. Mavi çok yakıştı bence. Başka yeşil de mi var?
Bir de yeşil var bak.
Yeşil de mi var?
Onun da.
Yani biraz beyazlı yani. Mavi çok iyi. Bu, peki şu manken ne yapıyor tepede? Evet, Pelin'e TikTok açtık.
Evet.
Bilmiyorsanız takip edin. Pelin Akil üç L ile.
Akil üç L'li. Diğerini alacağız inşallah.
üç L'li milyonlarca kitap aldım. Her tatilde peki böyle bir videom yok mu?
Var. Elinde bu şekilde bir şey taşıyor.
İnanılmaz bir şekilde bir paket taşıdım.
Bu şekilde taşımayı da senden öğrendim. Bak arkadaki gibisin sen de. Bir şey taşıyorsun.
Aynen. Evin kapısı dolu.
Beraber tatil yapmak nasıl bir duygu?
Çok keyifli.
Biraz övsene beni.
Bence biz müthiş bir e, arkadaş. Ay, tatil arkadaş. Ben niye böyle beynimdekilerle dışarı çıkanla hiçbir zaman uymuyor biliyor musun? Bir sıkıntı var.
<laughs> İnanmıyorsun belki de.
Bunun bir hastalık adı var mı?
Belki de inanmıyorsun.
<laughs> Saçmalama falan diyor içimde, nasıl öbür değil falan.
Belki de gerçek düşüncelerim değil. Evet.
<laughs> Yok ya, müthiş güzel bir tatil arkadaşıyız.
Arkadaşlarım beni kıskanıyor mu? Benim arkadaşlarımı da kıskananlar var buradan. Onlar kendilerini biliyor.
Ki vardır. Vardır vardır. Siz bilirsiniz kim olduğunu. Vardır birileri.
Ama bir şey söyleyeyim. Tatilde gerçekten uyum sağlamak bence zor.
Çok zor.
Ben bir sürü arkadaşımla gittim. İyi deneyimlerim o, olmadıkları da oldu.
Olmadı falan. <laughs> Olmadı, o yüzden yeni arayışa çıktım falan.
Olanlar da oldu. Olanlar da oldu, olmayanlar da oldu.
Evet evet. Çok zor bir şey. Kolay değil ama bence güzel bir uyum içerisindeyiz.
Hı hı. Mesela herkes o Bolt'a binemeyebilir. Ben mesela kendimden <laughs> kendimden bir an şüpheliydim.
Binebilir. <laughs> Şüpheliydi.
Ama yaptım, oldu.
Aa, bu arada siz kaçırdınız tabii. Pelin mesela ceketini düşürmüş Bolt'ta giderken.
Evet ya. Ve çok sevdiğim bir ceket.
Mesela bilmiyoruz bile nerede.
Ama şimdi aynı yoldan dönersek belki kenara asmışlardır.
Aynı yoldan geçsin.
Burası...
Kenar nesi ağaca mı asacaklar?
<laughs> Ne koy, nasıl koyuluyor?
Capable. İşte next diyeceğim, müzik seç.
Hayır, müziği değiştirmek istiyorum. Böyle bir şey sevmiyorum.
Tamam, değişik, tepeye tıkla.
<laughs> Elegance falan kendine diyor.
Elegant, capable. <laughs> Tepeye bas. Uf, TikTok yüz bir. Müzik değiştir. Pretty girls walk like this.
Ama burada walk yapmıyorum ki.
<laughs> Yok, alakasız.
Ya ne yazacağım ya?
Açmasa mıydık TikTok? Ne yapacağız bilmiyorum.
Ne yapacağım?
Ne bilmiyorum. Sen daha komik şeyler mi?
Ay koyulur mu? Böyle video konu.
Koyulur tabii ki. Niye koyulmasın? Her şey koyulur TikTok'a.
Ya, her, bana her şey koyulur TikTok'a dediler yazacağım. Al.
Aynen. Bana her şey koyulur diyorlar.
Koyulur. <laughs>
<laughs>
TikTok nasıl yazılıyor?
TikTok. Ben de şu an böyleyim. Ee, inşallah bir A C D C tişörtü alacağım. Evet, şimdi Dodo diye bir pizzacıya geldik.
Sorry, sorry.
Otelin yakınında. Güzel dedi oteldeki kız, bakalım göreceğiz güzel mi değil mi? Pizzamız geldi. Aşırı iyi duruyor da inanılmaz sıcak.
Bekleyeceğiz. Çok acıktım ha Dila.
Şoktayım senin ısırmamış olduğunu da. <laughs> Are you enjoying?
Yes.
Pizza çok iyi. Bayağı beğendim yani.
Very, very, very good.
Very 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 very.
Very, very, very good.
<laughs> Very very.
Very delicious.
Şoktayım. Oh!
Şu an çok
Şu an var ya, diyorum ki biz en önden almıştık ya. Niye hani başka bir yer olmasa. Sonra şansa şurada kırmızı adamlardan birini gördüm. Guardlardan. Dedim yapacağız. Ve çıktık geldik.
Oh yeah! In Estonia and in Tallinn. Hello! Thank you for making us feel welcome. Tonight, we're just gonna play some rock and roll and party. Now let's go!
Wow. Angus gitarist
yetmiş yedi yaşında hiç durmadı ya.
yetmiş yaşındaymış o, solist yetmiş yedi.
Ay sen de niye bana o zaman öyle diyorsun?
Yanlış söyledim.
Millete yanlış bilgi veriyorum.
Ama ne olursa olsun yetmiş de çok büyük bir yaş zaten.
yetmiş ile yetmiş yedi arasında öyle bir fark var. Ben otuz sekiz, otuz sekizim, otuz dokuz, kırk çok fark yani.
yedi yaş var.
Çok var.
Tabii.
Çok çok. Gülme.
Ee, ve yani bir şey çok iyiydi.
Nasıl buldun bir tanem konseri? Anlatsana, ne hissettin?
Çok iyiydi. Bu arada belim ayaklarım falan öldü bitti şu anda ama e, Angus'u Angus'u tahmin et bir de.
Sen Angus'u izledikten sonra bunu diyemez.
O ne yaşıyor onu tahmin edelim. Ve solistin peki ses? Abi nasıl?
Kız daha mı yaşlı? Ben onu anlamadım ya.
Daha yaşlı, daha genç duruyor.
Hayır değil ya. Daha
Öyle baktım daha, daha yaşlı. İnanılmaz, inanılmaz performans.
sahne şovu inanılmazdı. Dekor.
Bu arada Guns N' Roses'da da ben aynı şeyi düşünmüştüm. Hani hayvan gibi bir saniye ara vermeden devam ettiler.
Aynen öyle. Ama ben bunu daha çok beğendim.
Bunlar da wow yani çok iyiydi.
Gerçi atmosferin de çok etkisi var. Çok kalabalık olmanın da böyle verdiği bir sinerji.
Evet evet bence de. Abi kolumu havada tutmaktan kolum ağrıdı. Adam yirmi dakika solo yaptı. yirmi dakika dalga geçmiyor.
Daha fazla olabilir. yirmi dakikayı salladım.
İnanılmazdı. Şu an yürüyoruz ve yol kırk bir dakika veriyor yani hani.
Olduğu yere kadar.
Sen bir de Angus'u gör. <laughs> Gayet o.
Bugün var ya nasıl güzel uyuyacak.
Adam kilo verdi şovda.
Bir şey değil mi? Yani parasını hakkıyla kazanan oydu.
Vallahi oydu. Bak binmiş Bolt'a.
Ve hepsinden daha fazla alıyor olması lazım.
Bence de.
Kalp krizi geçirecek diye çok korktum ya, bayılacak.
<laughs> Belim panik içinde bana.
Bir de adam da numaralar yapıyor böyle, kravatını falan böyle çıkartıyor, kötü yapıyor.
Bir şey oluyor. Bir şey olacak falan. Yere düştü evet.
Sonra kravatıyla çalıyor gitarı.
Çalmaya başlıyor. Yere attı ya kendini. Yerde dönerek devam etti. Herkese günaydın. Havaalanına giriş yapıyoruz. Şekil bir Pelin burada.
Bir tane.
Evet tabii Turkish Airlines. Dönüş vakti geldi bile yani. Bu kadar hızlı geleceği aklımın ucundan geçmezdi. Çok hızlı geçti. Çarşamba sabah geldik. Cuma sabah şu anda dönüyoruz. Kısa bir tatildi ama güzeldi. Eğlenceliydi. Etkiliydi. Dönüyoruz artık, gate'deyiz. Gate'de değiliz yani, körükteyiz. Ve dünyanın en sıcak körüğü. Pişmiş buralar. Bizimki yine alışveriş yaptı.
Bitti tatil. Yine geliriz değil mi Estonya?
Evet. <laughs>